Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugünkü güncel enerjimizde arkadaşlar, aklımızdaki kişi bize uzaktan uzağa mı, gizliden gizliye mi, takip ediyor mu, izliyor mu, stokluyor mu, ne yapıyor bakalım. Aklınızdaki kişi sizden haber alabilmek için ya da sizi merak ediyor mu? Bunlarla alakalı net bir güncel enerji akışlarınızı yorumlayacağız arkadaşlar. Yapmanız gerekenler bu açılıma uyumlanmanız için takip etmeniz yeterli olacaktır. Aynı zamanda birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım da olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Uyumlanmanız için ne yapıyordunuz arkadaşlar? Takip ediyorsunuz, abone ol butonuna tıklıyorsunuz ve tüm bildirimleri tıklarsanız uyumlanıyorsunuz. Hem benden haberdar oluyorsunuz. Aklınızdaki kişinin ismini şöyle derin diyafram nefesleriyle beraberinde derin nefesler alıyorsunuz. Yavaşça veriyorsunuz. Aklınızdaki kişinin ismini 3 kere söylüyorsunuz. Aynı nefes çalışmasıyla beraberinde uyumlanmanız için bunu yapıyorsunuz. Hadi bakalım başlıyoruz. Aklımızdaki kişi bize bakıyor musun? Beni düşünüyor musun? Beni merak ediyor musun? Uzaktan ya da gizli bir şekilde benden haberin oluyor mu? Benden haberdar oluyor musun? Hadi bakalım. Aklınızdaki kişiye sorular soracağız arkadaşlar. Gizli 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 bizden haberdar oluyor mu? Bakıyor musun? Stokluyor musun? Ne yapıyorsun? Merak ediyor musun? Bana net bir şekilde izleyen arkadaşlarımıza yönelik bir açılım yap diyoruz ve uyumlanmanız için yapacaklarınızı zaten biliyorsunuz. Abone ol, tüm bildirimleri tıklıyorsunuz arkadaşlar. Uyumlanıyorsunuz. Aklınızdaki kişi bakıyor musun? Takip ediyor musun? Beni merak ediyor musun? Şu an ki enerji ve düşüncen bu durumlardan sonraki boyutu ne? Hadi bakalım başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar, wow, hepsini aça aça gitmek istiyorum. Çünkü neden? Üzerine enerjilerimizi diğer kartlarımızı da rahat rahat atalım. Evet. Bak mesela bunda iki kere gelmiş. Evet. Başlıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım.
Öncelikle ikimiz de birbirimizden gizli gizli sen bana bakıyorsun, ben sana bakıyorum. Evet, birbirimizden haberimiz yok, iletişimimiz kesik ama seni öyle bir merak ediyorum ki dönemsel sana arkamı döndüm ya hani. Deniz içeren bir yerde aklınızdaki kişi arkadaşlar. O vurgularda yani dönemsel siz ne yaptınız, ne ettiniz, eski paylaşımlarınız, bu ayrılık vurgularında neler, kim vardı yanınızda, kimlerle berabersiniz, durumlarınız ve yazılım enerjilerinizi gerçek anlamda kontrol ve okuma eyleminde size baktığını söyledi. Mesela en son paylaşımınız onu çok düşündürmüş bir yazım enerjiniz. Bir, yani üstü açık, sonu bucağı olmayan bir yazım paylaşmış olabilirsiniz. Ya da bir söz paylaşmış olabilirsiniz. Ya da bir fotoğraf paylaşmış olabilirsiniz. Bu paylaşımınız aklınızdaki kişini düşündürmüş arkadaşlar. Hatta adım atıp atmama konusunda bu, yani bu ne demek oluyor ya da bir konuda size dönüş yapmak istemiş ama kendisini zor tutmuş arkadaşlar. Yani yazmak istemiyorum. Şu an bir kendini kasma vurguları da olabilir bu sürece. Evet, biz ayrılık yaşadık. Bu ayrılık enerjisinde belki ben hatalıyım. Bazı arkadaşlarımızın aklınızdaki kişi hatasının farkında. Bir yıkım enerjisine sana tekrar adım atmak istedim. Ortak arkadaşlarımızla alakalı birinden senden haber aldım. Evet, engelli olabilirsiniz. Sosyal mecralarda bir şey kullanmıyor olabilirsiniz. Ortak arkadaşlarınız da sizi bilen ya da size yakın olan birinden, bir arkadaş enerjisinden sizden hep haber alıyormuş. Yeni ay, yeni hafta ile beraberinde öyle bir baş ağrısı çekiyorum ki en son bir görüşüm enerjisi, bir görüşme, bir konuşma yahut hakkınızda duyumla alakalı çok böyle sıkıntılı süreçler yaşamış ve ciddi baş ağrısı çekiyor. Hatta bu yeni vurgularda, yeni hafta, yeni ay, hatta böyle bu tutulma, güneşle ay tutulmasının bir arada olmasının sebebi aklınızdaki kişinin belki burcundan kaynaklı yahut enerjisinden kaynaklı çok etkilendiğini, dehşet anlamda aklımda, fikrimde sen varsın, derin duygularda seni düşünüyorum, baş ağrısı çekiyorum. Şu an böyle çok enteresan bir alandayım. Mutlu değilim, mutsuzum, girdiğim ortamlarda konuşasım bile gelmiyor diyen bir ruh haline sahip aklınızdaki kişi.
Arkadaşlar bakın, taçlanma enerjisi sizi gerçekten çok güzel gördüğünü ama özellikle iki kişi arasında söylemler ve duyumlar ya da paylaşımlar olsun, görmediği bir konu hakkında ya da ikilemde kaldığı bir konu hakkında sizi bilen, onu bilen, onun ailesi sizin ailenizden biri, çok ikilemde kalmış aklınızdaki kişi. O yüzden böyle dönemsel düşünce enerjisine, dönemsel arkasını dönüşler çok yaşamış. Yani gitmeli gelmeli bir ilişki içerisine girmişsiniz. Bir bakıyorsunuz geliyor, bir bakıyorsunuz gidiyor. Bu algıda olan arkadaşlarımız beklemekten çok sıkılmış. Yeni başlangıçlar yapmak istiyor ama bir kısır döngü içerisinde kaldığını ve nasıl bir karar verme aşamasında olacağını gerçekten bilemiyorsunuz. Yani aklınızdaki kişi de bilemiyor açıkçası. Bakın, düşünülen enerjiler çalışma ortamı. Eğer çalışma ortamınızı biliyor ise çalışma ortamınızda bekletme enerjisi, sizden haber alma vurgusu, bir şekilde orada kimle konuşuyorsun, ne yapıyorsun, kimle sohbet ediyorsun, kimle yemek yiyorsun, kimle çay içiyorsun. Bunları çok fazla bir şekilde kafaya takmış. Hani gitmiş, yani gitme gelme enerjinizde kimlerle oturdunuz, kalktınız, iş çıkışı nereye gidiyorsunuz, direkt eve mi gidiyorsunuz, bir yerde mi oturuyorsunuz? Bunları öğrenmeye çalışmış ki öğrenmişti arkadaşlar. Bir kısmı haber, bir kısmı gözlem, bir kısmı da iletişim enerjisi. Aranızda belki bir yol mesafesi var. Aranızda bir yol mesafesi var. Belki bir hane enerjisi de var arkadaşlar. Aklınızda kişinin kendine ait bir hane enerjisi var, ailesi var. Ama dönemsel size uzanmak istiyor, yakınlaşmak istiyor. Bu nedir? Alanınızda, çalışma ortamınızda mesela şunu düşünen arkadaşlarımız da var. Bana bakıyor mu, beni düşünüyor mu, bana bir adım atacak mı? Yahut düşüncesine boyutta diyen arkadaşlarımız da var. Çünkü bir bağ var, yani bir engel olabilir. Aklınızda kişinin bir hanesi, bir evi, yuvası olabilir. Buna yönelik düşüncesinde siz varsınız. Evet, size bakıyor, paylaşımlarınız olsun, durumlarınız olsun. Mesela diyorsunuz ki paylaşımlarımıza ilk baş bakım enerjisinde, yani bakan kişilerin ilk üçünde geliyor bu kişi gibi düşünen arkadaşlarımız var. Evet, size karşı bir hissiyatları varmış. İlgisi, alakası gibi gibi.
Oo. Aklınızdaki kişi arkadaşlarım böyle bakın P, I, N, A, R harfi aynı zamanda A, H, M, T harfleri olan arkadaşlarımızın dönemsel bir sıkıntı eylemi var. Bir sağlık problemi, psikolojik bir sıkıntı, bir takıntı, bir problem, bir bağımlılık, hayatını dönemsel çok etkileyen, duygusal bağlarınıza sebebiyet veren, diyorsunuz ki aklınızdaki kişinin hayat enerjisinde duygusal ayrılıktan sonra aklına, hayatına yeni birini almış. Ama bunu bana nasıl yapar düşüncesinde olan arkadaşlarımız. Hani bu nedir? Bir ayrılık çalıştırmışsınız. Bir ihanette karşılaşmış olabilirsiniz. Ayrılıktan sonra hemen akabinde hayatına yeni bir insan almış olabilir. Buna yönelik bir takım duygusal boşluklar yaşıyorsunuz. Aklında mıyım, düşünüyor mu, bakıyor mu, eyleminde olan arkadaşlarımız. Aklınızdaki kişinin aklındasınız lakin yönlendirilme enerjisi var aklınızdaki kişinin. Yani dönemsel huy değiştirme, dönemsel belirsizlikler, eskisi gibi olmaması, değişime uğraması, bir takım problemlere sebebiyet vermiş olan bir aklınızdaki kişi var. Bazı frekansların etkisi altında arkadaşlarım. Burada ne dedik? Aklınızdaki kişi ay tutulması, güneş tutulmasının aynı anda olmasından dolayı bu Akrep Burcu'nda olan bir tutulma vardı ya. Bunun enerjisi 6 aylık bir süreci tamamen kapsadığı için öncelikle bakın bu 28, hatta dün, özellikle dün ağır, yani çok belki size de bu etki etti. Onun enerjisi, frekansı, enerjisi, hal ve hareketleri ve düşünce enerjisi de geçti. 28 vurgusunda, yani bugün diyelim 28 Ekim ve 18'e 28 tarihleri arası diyelim bize en basiti. Çünkü burada geçmiş ve yeni enerjilerden bahsediyor. Öyle bir baş ağrısı, öyle bir sıkıntı, öyle bir problem yaşıyor ki kafasında ve etki altında. Neyin etkisi altında? Geçmişin etkisi altında, frekansın, kötü enerjinin, bir takım problemlerin etkisi altında ve zaten öyle bir çıkmazın içerisinde ki sanki size uzanmak istiyor, gelmek istiyor, size tutunmak istiyor, tekrar filizlendirmek, yeşertmek istiyor bu birlikteliği. Eğer ki burada bir ayrılık varsa, bir belirsizlik varsa bu ilişkide, bu çıkmazın içerisinde olduğunuz alanı temizlemek ve Sıkıntı süreçleri atlatmak ve bir mucize bekliyor. Anladınız mı? Birinden bir destek, birinden bir kudret, birinden bir ışık. Siz ondan bir beklenti içerisindesiniz, o sizden bir beklenti içerisinde diye adlandırabiliriz bu frekansı. Ama ki aklınızdaki kişi dönemsel gerçek anlamda bakın çok yalnız bırakmış sizi. Bu değişimi, bu enerjisi diyorsunuz ya bazı arkadaşlar, yani dehşet değişti. Eskisinden eser yok. Önceden saatlerce telefonla konuşuyorduk. Son zamanlarda telefonla iletişimimizi tamamen kesti. Şu an biz neyiz onu da bilmiyorum. Bana engel bastı. Mesela bu nedir? Evet, sizi çok üzmüş. Sizi gözden bir ara gerçekten çıkartmış. Çünkü duygusal bağlarında kafasını karıştıran bir üçüncü kişi var. Bu kimdir? Hane enerjisinde, aile vurgusunda yahut iş alanlarında kafasını karıştıran bir takım kişiler, kişicikler diyelim biz buna. Çünkü neden? Duygusal bağları aslında o kadar yoğunken, o kadar harika planlarınız, hayalleriniz, yollarınız ya da geleceğe yönelik planlar diyelim biz en basitinden, bunlar yarım kalmış ve siz burada planları hep tek başınıza yürütmüşsünüz. Gidilen yollar, edilen, yapılan planlar gibi gibi vurgular var arkadaşlar. Bakın burada sanki bir ip var, tamam mı? Hani o ipi tutarsın, o ipi nereye çekersen aklındaki kişi, yani aklınızdaki kişi o ipe kim çekiyorsa ona doğru yeniliyor. Örnek verelim. Biri ortaya bir laf atıyor. Aa, gerçekten öyle mi? Hemen ona inanan, ona sığınan, o yöne giden. Oradan biri diğer bir başka bir şey söylediği zaman aa öyle mi? Hemen oraya yönelen bir durumda. Buradan çıkmak istiyor aslında. Yani ben artık insanlara göre yönelmek ya da insanların gideceği yönlere, kararlara göre hareket etmek istemiyorum. Ben düşüncemde sen varsın, sana duygusal bağlarda seni bazı şeyleri taçlandırmak istiyorum. Ya bu ilişkiyi ben ciddi boyuta taşımak istiyordum. Bizim ilişkimiz nerelere geldi? Ve ben de böyle olmasını istemiyorum. Ben seni seviyorum. Hep seni bekletmeye aldım. Duygusal boşluklar, ayrılıklar yaşamış olabiliriz. Ama ben sana bakmıyorum, görmüyorum, bilmiyorum anlamına gelmez. Seni hep takip ediyorum. Özelden, gizliden vesaire. Yahut ortak arkadaşlarımızın sayesinde ben senden haber alıyorum. Benim senden haber almıyorum gibi bir durumun yok. Ben seni biliyorum. Şu an ne boyuttasın, ne konumdasın, ne yapıyorsun, mutlu musun, mutsuz musun? Bunların hepsini zaten hissediyorum. Aynı zamanda biliyorum düşüncesinde.
Hadi bakalım düşünce enerjisine bakalım. Şimdi sen bize baktın. Oradan haber aldın. Dönemsel kafa karışıklığına gittin. Hayatın üçüncü kişileri de aldın. Apar topar ayrılık enerjisine çalıştırdıktan sonra. Şimdi üç ip var burada. Kim bir şey söylediği zaman, kim nereye gittiği zaman ona yönelen bir karaktersin. Senin bana duygun ne? Anlat bakalım neymiş yani. Bakıyorsun ne diyorsun da bir adım atacak mısın? Düşünceni net ver bize. Hadi bakalım. Evet. Hepsini şöyle aça aça gidelim. Evet diyor, ben diyor sana dönemsel arkamı döndüm ama bu tamamen bir dönüş değil. Evet sana bakıyorum, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Sen de bana arkanı döndün, ben de sana arkamı döndüm. Aramızdaki tek problem güven problemiydi. Ama bu geçmişten gelen bir takım sıkıntılar, benim sana gelmem, gelme gitme, gelmeli gitmeli bir ilişki enerjimiz vardı. Ama ben havada asılı duran planlarımızın kalmasını istemiyorum. Ben bu planları artık faaliyete geçirmek istiyorum. Ben çünkü senin evet güven problemimiz vardı ama ben senin yanında, senin kollarında çok huzur bulmuştum. Evet bizim ilişkimiz bitti. Bu bitme enerjisi belki bir mahkemeyle bitti. Tamamen bir bitiş yaşadık. Ben seni hala düşünüyorum. Çıkmazın içerisindeyim. Yanlış yaptığımın bir farkındayım. Belki arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yeterince uzun sürmedi ilişkimiz diyor. Yani yeterince biz uzun birliktelik yaşamadık. Aslında bizim düşüncelerimiz böyle değildi. Biz farklı bir boyuttaydık. Çok farklıydık. Biz de nasıl bir konuma geldik? Nasıl biz bu duruma düştük? Nasıl biz böyle bir ayrılık yaşadık? Gibi gibi alanlarınız var. Şimdi aslında aklınızdaki kişi bakın siz olur, yani izleyen arkadaşlarımız olur, aklınızdaki kişi olabilir. Baba eylemi, yani kendi işinin patronu, paraya çok önem veren bir karakter olabilir ama yaptıklarından dolayı, size yaşattıklarından dolayı, çünkü burada ilk başta ne dedik? Güven problemi verdi. Ne ikinci enerjimizde ne verdik? Biten enerji verdik. Üçüncü, pişmanım. Sana gerçekten hani yaptığım bazı otorite, yani yaptığım hataları kabul etmemem, hatalarımı belki yüksek ses tonuyla seni hatalı göstermeye çalışaraktan bunları yaşattım sana. Ben bundan dolayı çok pişmanım. Bitmiş olabilir ilişkimiz ama seni gerçekten senin yanında ben huzur bulan bir karakterdim. Bunu hissettim. Belki bunu seni kaybettikten sonra hissettim. Belki çok pişmanım ama Artık diyor bir şeyleri yaşatalım, tekrar yeşertelim. Lütfen diyen, alanında bir çare arayan. Keşke diyor zamanı geri alabilsem. Birazcık zaman versen sanki toparlarım. Evet, ben bu bir şeylerin etkisi altındaydım. Benim suçum yoktu biliyor musun? Hani gözüm kararmıştı o an, bilincim yerinde değildi. Belki yanlışa gittim. Ama yönlendirdim. Ben masumum. Ben masumdum aslında. Ben bilinçli yapmadım bunu. Belki kafam güzeldi. Belki kötü bir enerjinin etkisi altındaydım. Belki üçüncü kişilerin fazla rahat tavırları beni ona çekti gibi gibi. Ama bunu sana itiraf edemedim. Ama çok pişmanım diyen bir eylemi var. Ne dedi? Burada alanında bir çare arıyor. Zamana ihtiyacım var. Düzelteceğim her şeyi. Çünkü seni çok yalnız bıraktım dönemsel. Şu an o kadar pişmanım ki ben nasıl böyle bir şey yaptım ya? Ben yönlendirildim bence. Ben böyle değildim, bunu biliyorsun. Şefkat. Lütfen kucağını aç. Ben çok pişmanım. Bana lütfen kucağını açmanı istiyorum. Ama senden de bir ışık bekliyorum. Çok ketumsun. Bakın burada da duygusal boşluklar diyor. Üçüncü kişilerden gelmiş ya şeytan enerjiler. Kukla gibiydim. Yani sanki onların suçu. Ben masumum enerjisini devam ettiren ve sizden sadece beni affet, şefkate ihtiyacım var eğiliminde. Çünkü neden? Sana tutku besliyorum. Tutkum var, devam ediyor, hiç bitmedi. Sadece engelim var, basamaklar var. Yani bir gölge var. O gölgeden çok korkuyorum. Ya görülürse, ya duyulursa gibi. Gizli saklı vurgular da var aynı zamanda arkadaşlar. Yani tabii ki nedir bu? Hayallerim hep sana yönelikti. Ben planlarımı sana göre kurguladım. Kurdum. Ve ben şimdi aydınlanmak istiyorum. Lütfen kabullen. Artık bazı şeyleri kabullenelim, olur mu? Artık biz aydınlanalım, aydınlık yaşayalım. Sana adım atayım ve sen beni affet. Biliyorum zamana ihtiyacımız var. Her ikimizin de. Ama sana hala aşk ve tutkum hala daha devam ediyor. İlk günkü gibi diyen bir eylem içerisinde aklınızdaki kişi. Hemen <clears throat> şöyle 7 kartlık Katina kartımızdan şöyle bir sorularımızı sorduk. Açıklayıcı cevaplar aldık. Ne olacak peki diyelim bu ilişki?
En sonunda ne dedi biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradan başlamak istiyorum. Tabii ki bunları yorumlayacağım. Hayallerimi gerçekleştireceğim seninle. Çok güzel. Seninle hayallerimi gerçekleştirmek için iletişime geçeceğim seninle. Bakın ilk merkezimizdeki kartımız ne? Kız çocuğu. Yeni bir haber. Belki çok kızacağınız bir haber alacak. Belki çok kızacağınız bir paylaşım yapacaksınız. Ya siz ya aklınızdaki kişi. Ama başka bir dişi enerjinin sinsilikleri girmiş bu ilişki enerjisine ve siz bunu aydınlatacaksınız. Bu aydınlatacağınız olay kimse sizin aranıza giren sinsilik zehrini boşaltan, yalan yanlış sözler eden ve aklınızdaki kişi anlık enerjilerde duygusal bir yol ayrımına girdiniz ya hani siz. Sosyal çevrenize dikkat edeceksiniz. Ve burada da bu ayrılık vurgularında hani öyle bir güç gelecek ki aklınızdaki kişiye, ben ne istiyorum eyleminde olgunluk ve bilgilik bir şekilde aradaki kim sinsi, kim zehrini akıtıyor, kim bu vurguda sıkıntılı olan yılan. Bu dişi enerjiyi aradan çıkartacak. Aydınlanmalar yaşayacaksınız ve sosyal çevrenizde, arkadaş ortamlarınızda, alanınızda, iş ortamınızda, nerede olursanız olun, karşınıza çıkacak ya da bu alanda çok yakında size bir haber gönderecek ve hayallerinizi kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Kabullenme eylemine gideceksiniz son olarak da. Ne dedi? Hayalleriniz, yarım kalan hayaller tekrar devam edecek ve ilişki artık ciddi bir boyutta tamamlanacak. Vurgularınız burada böyle arkadaşlar. Gayet güzel. Sadece birazcık daha böyle sıkıntılı vurgular yaşayabilirsiniz. Birazcık zamana ihtiyacınız var dedik çünkü. Özellikle 14 gün içerisinde. 14 gün içerisinde arkadaşlar aklınızdaki kişiden çok yakında bir haber gelecek. Bazı arkadaşlarımızın çok aydınlık güzel haberler, bazılarınızda bir kızgınlık, yani birazcık ufak tefek sinir olacağınız bir takım olaylar görür ya da duyacaksınız. Ama artık siz bir şeyleri öğrenecek, arkanızdan kim işler çevirmiş, kim kimle görüşmüş ya da kim ne söylemiş, kim sizin arkanızda iyi ya da kötü, kim iyi arkadaş, kim kötü dost gibi vurgularda elemeler yapacak ve sosyal çevre vurgularınızda gideceğiniz bir alan enerjinizde muhakkak aklınızdaki kişiyle ya bir karşılaşma ya da bir iletişime geçme ya da sizi görebilme ihtimaline yönelik Oraya gittiğiniz bir mekan, bir alanda tesadüfen gibi karşılaşma gibi durumlarınız olacakmış. Şu anda size o kadar çok imgeliyor ki keşke şu anda sen benim karşımda olsan da ben sana şu anki zihnimden geçen tüm güzellikleri sana anlatabilsem. Yönlendirildiğini, bir şeylerin etkisi altında kaldığını, yaptığı bir takım olaylar ya da hareketlerden dolayı pişmanlık yaşadığını, söylememem gereken cümleyi sana söylediğim için çok pişmanım. Aramızdaki tek problem güven problemi ama ben bunu aşacağımıza inanıyorum diyen, sizin kollarınıza şefkati alan, şefkat bulan ve size hala daha tutkusunun devam ettiği bir süreç içerisine giren, çok yakında bir haberle, bir paylaşımla, bir iletişimle, iyi ya da kötü arkadaşlar, kesinlikle sosyal çevre alanlarınızda karşılanma ve hayallerinizi kaldığınız yerden devam etme ve ilişkiyi ciddi bir boyuta taşıma gibi durumlarla karşı karşıya kalacakmışsınız. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık ve ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.